Millet, ZihinGaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Battlefield 4 ile karşınızdayız. Bir süredir araya farklı oyunlar girmişti. Gerek SWAT 4'ün hikayesi, gerek Black Ops 6'nın gelmesi ve Battlefield 1'in de hanemize katılmasıyla birlikte Battlefield 4'e ufak bir ara vermiştik. Fakat Tilki'nin dönüp dolaşıp geleceği yer yine kürkçü dükkanıdır. Oyuna başlamadan önce her zamanki ufak bir alıntı yapmak istiyorum. Alıntının sahibi Epiktetos, kendisi şöyle diyor. İnsanın ne olduğunu aklından çıkarmayan kişi onlardan asla etkilenmez diyor. Oyunumuza başlıyoruz. Medic klasına FAMAS açtım. FAMAS benim eski hesabımda da daha önce oynadığım ve çok keyif aldığım, gayet hızlı, keyifli bir silah. Uzak mesafelerde etkili değil ama yakın ortada çok güzel iş görüyor. O yüzden pozisyonlanmalarımızı mümkün olduğunca elimizdeki silaha göre yaparsak verim alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi flank tarafına gideceğim orada ama tank var. Flank atmak zor olabilir. Yolun hemen karşısında düşman vardı. Ölmedi. Şuradan havadan bir basket bombası atalım. Güzel, onu aldık. Buradan arkamızdan dolanabileceği bir yer var mı? Belki buradan dolanabilir. O dolanmadan biz dolanalım. Beni mi bekliyorsun? <laughs> Adamla <laughs> kafa bulacaktım, döndü vurdu beni. Helal olsun reis. Ben ıskaladım ama sen ıskalamadın. Aslında çok güzel yakalamıştık. Bizi diğer taraftan bekliyordu. Yok. D bölgesinde doğalım. Yolun karşısına geçelim. Çünkü ekmek o tarafta. Çok güzel ıskalar. Bir tane bile tutturamadım. Kobe atar mıyım? Öldü. Bizim elemanlar diğer tarafta. Biz buradan sıvışıp oynayabilir miyiz acaba? Aynı adam. Bu abinin bize karşı bir üstünlüğü var. Aim üstünlüğü diyebiliriz. Yani vuruyor genel olarak bizi. Burada da olsam. Arkadaki düşman tankı galiba. D bölgesine destek verelim hemen.
Dostum hemen can al. Şu tarafta mı? Aldık mı? Yok. Kulübe tarafında var galiba. Bir saniye. Burada birisini duyuyorum. Tamam, bizim adammış. Okey. Ha, bir şarjör taktıktan sonra kurma kolu çekme sesi duydum orada. Vuruldu bizimki. Dostum geldim. Eyvah. Elim ayağıma dolaştı. Kaldıramadım adamı. Rezilim ya. Onun için gelmiştim ama alamadım. Canı azmış. Şanslıyım. Hemen koş, hemen koş, hemen koş. Bu araya dikkat. Okey. Bizim takım var. Biz daha arkadan gitmeye çalışalım diyeceğim ama o arada yoğunlaştılar tekrardan. Al bakalım. Üst katta birileri mi var? Bu mesafeler FAMAS için biraz zor. Low HP değillerse iyi bir assault rifle'la bizi dönüp vurma ihtimalleri var. İyi hasar bırakan bir tüfekle. 416 gibi, AK-12 gibi. Sky H gibi. Evet beyler. Nedir durum? A tarafı. Flank atan birisi yoksa A tarafına doğru yoğunlaşabiliriz.
攻击这个目标，我需要你攻击这个目标。
Hımcıcı mı yo? Aha. En soldan geliyorlar robotla birlikte.
嘿，你的 衣 箱来了。
O robot çok problem. Onu engineer'ların indirmesi lazım. Yani bizim mermilerimiz falan kesmiyor robotu. Daha önce yaşanmışlıklarım var. Onu alırlar herhalde.
嘿，你衣箱来了，快拿去。我看到敌军机枪。
Eyvah. Eyvah. Mermim bitti. Tüfek var mıdır arkadaşlar? Adamın tüfeğini aldım. Yapacak bir şey yok.
Abim ne koymuşsunuz siz buraya ya? Eyvah. Bekle. Tamam. Göz göre göre gitti bizim oğlan. Hızlı baskı yapıp alanı kapatabilirsek çok iyi olur. Şu E ile şu kapıyı kapatalım. Ah be. Reis ne ara pistolü çektin de öldürdün beni. Mübarek. Teşekkürler. Hala birisi var bu köşede. Güzel. Çıkılmıyormuş o üstte. İşte Black Ops'tan, Battlefield 1'den alışkanlık. Karakterler daha iyi tırmanma mekaniklerine sahipler o oyunda. Aynı şeyi Battlefield 4'te yapabileceğimi düşünüyorum şu an. Sol tarafa, pardon, sağ tarafa dikkat. Abicim can atmak isterdim lakin bu arkadaşın loadout'unda medic box yok. Hiç tutturamamam ne peki? Bunun mermisi de bitti. Support. Ama o supportumuz yok mudur takımda? Neyse, ufak ölmeme challenge olsun bizim için. İlerleyelim. Yani tükürseler öleceğim bu arada. O ayrı. Base rape'e doğru gittik herhalde adamlara ya. Aa yok. Diğer bölgeleri almışlar. Bizden ölen adamlar var. Alabilir miyim loadout'unu diyecektim. Nasip olmadı. Tamam, ben de öldüm. <laughs> Ama medic var değil mi? Okey. Buradan kaçmak lazım. Çünkü tank bir kez daha sıkacak buraya. Pistolle devam edelim. Ne yapalım? Tanklarını falan sokuyorlar. Kaçmam lazım benim buradan. Artık bu benden ziyade engineer'ların, supportların çözebileceği bir iş. 93 R var elinde tabanca. Bu tabanca da... Aa dostum, dostum, dostum. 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 Ammo atar mısın? Dostum.
Oğlum ammo at, ammo, ammo. <laughs> Teşekkürler yani. Neyse geç gelen bir ammo ama ben yine de teşekkür edeceğim. Ay küçük çaplı şakan kalbime iniyordu. Reis bende de medic box yok. Hayır. Ammo aldıktan sonra hayatta kalmak istiyorum. Buraya kadar boşuna gelmedik. Tank beni takip ediyor. Bana kafayı taktı. Öldürecek beni. Kim vurdu beni? Oo. Lokomotifin içine yatmış. Neyse sıkıntı yok. Tekrar doğalım. Famasımızı alalım. Dostum. Ne yapıyoruz? Buradan köşeyi dönsem. Al sana medic box. Çok yanlış adama denk geldim be reis. Elimde de yeni FAMAS vardı. Taze fırından çıkmış. Hay tankere şarap çanağına diyeyim. Benim gibi piyade seven oyuncular için ciddi anlamda çok problem. Araç seven oyuncular. Fakat bu ne? Bu ne? <laughs> Adamı kaldırayım dedim. Zıpladı geldi vurdu ya. Bu kadar yakında olabileceğini tahmin etmedim. Ama burası Battlefield evreni olduğu için yapacak bir şey yok. Savaş alanında tank da olacak. Değil mi? Tüfek de olacak. Şeyle atıyor, küçük araçla atıyor üstüme. Çok etkili ya. Bekliyor beni değil mi orada? Piyade. Yatırmış silahı. Tamam. Severim böyle supportları. Abi support'un olayı bu zaten. Koridorları bulduğun zaman bu şekilde yatıracaksın silahını. Affetmeyeceksin. C'de yalnız bizim takımı bayağı bir erittiler. Hala orada mı acaba? Okey. Şans, şans. Bu ne? <laughs> Okey. Kısmet. Abiler buraya sınır mı çektik, hat mı çektik? Geçirmeyecek miyiz arka tarafa? Bu mudur? Hızlı reload. Bomba atalım. Bizim adamı kaldırabilir miyim acaba ya? Kaldıramazmışım.
Şu evden tırsıyorum. Yine gelip bir şey atabilir diye ama ödeştik. Evden beni vuran abiyle ödeştik. Selam.
拿去你的衣箱。
Çok bir bölge alma aksiyonuna girişemedim henüz. Arka taraftan da oynuyorlar. Yine geldi arkadan. Okey. Banner'ına hiç bakmayın bunun. Namussuz. Saçma bir banner yapmış. Aslında bu tür şeyleri şikayet ettirip kapattırabiliyor muyuz oyun içinde? Kayıtta olmasak problem değil ama. Oraya şimdi nasıl blur atacağımı bilmiyorum. Aynı adamdı galiba. Allah'tan ikinci kez ölmedik buna.
你的 衣箱来了，拿好。
Yukarıdaki mavi bizim. Evet bizim. Bizim adam. Hoppa. Alttan gelebilirler mi?
快拿 好你的衣箱。
Şuraya bir medpack atalım. Ha, ben olsam buradan gelirim. Yukarıdan çıkmaktansa. Aşağı taraftan. Bir bastırmayı denediler. Başarılı olamadılar galiba. Şu küçük tehlikeli robot hala buralarda. Kendimizi göstermeyelim ona. Onları engineer'lara havale edelim.
发现敌兵，
Eyvah. Eyvah. Hiç hoş değil şu an. Hiç hoş değil. Arkamızdaki arkadaş kim? Oha.
衣箱来了，快点拿走。
Bir tane daha atacak buraya. Kıracak burayı.
敌军衣箱被我看到了，
O buraya bakıyor.
我 需要你来保护这个目标。
Diğeri de oradan geçiyor. Ah be. İki canı kalmış. Don't buy Skyrim. <laughs> Neden? Aynı oyunu 50 kere çıkarttıkları için herhalde. Yeni oyun gelmediği için. Ya da ters psikoloji yapıp satın almamızı istiyor da olabilir. Bunu da doğalım. Abicim neresi burası?
Sniper spotted just south of your position.
Yukarı çık aktif olabilir miyiz diyeceğim. Support yapmıştı. Vay, headshot. Bir şey değil mi? Şanslı bir atıştı çünkü yani sizin de gördüğünüz gibi ben adamın ne kafasını gördüm ne bir şeyini. Sadece spotlu halini gördüm.
猎击手，
FAMAS var bende. Yakınlaşabilirsem bizim kârımız olur. Eyvah! Şunu vurayım bari giderek. <laughs> Ah be. Adamların tanklarını görmedim. Bakar kör gibi koştum oraya. Evet. Ya bizim elemanda doğmak istiyorum ama ne değiştirecek bilmiyorum. Hiçbir şey değiştirmedi. Ölecekmişim. <laughs> Robotu kullanan arkadaş bu. Birisi Allah rızası için şu küçük yaratığı patlatabilir mi arkadaşlar? Öldüm bizimki. Öldü. D'de doğalım.
我需 要你 攻击这个目标。
B'ye doğru bir taarruz gerçekleştirelim. Hazır burada tankları, LAV'leri falan yokken piyade oyunumuzu oynayabiliriz.
Due east of your location.
Abicim. Ha, tamam, diğeri vurdu. Ben koşan adam beni vurdu sandım. Hem ölmedim bir de utanmadan vuruyor musun diyecektim. Ne oldu bu? Şimdi D'den gittik, yüklendik. Eyvah, D'yi alıyorlar. Acaba ne tarafta diyecektim. Kısmet ayağımıza geldi. Shotgun'ı var. Shotgun ya da... Abicim bir salın ama ya. Vallahi shotgun ya da DMR diyecektim. Soldan vurulduk. Şimdi ne tarafa bakacağımı da şaşırıyorum bu tür durumlarda. <laughs> Havaya uçtu. Evet. Eyvah. Yine vurdu bizi. Medik yok mu ya? Bir ara vardı medik. Artık gelmiyorlar mı? Çıkmadılar mı? Tekrar doğalım, tekrar ölelim. Çok güzel bir seri yakaladık doğup ölme konusunda. Abicim tamam. Sen daha iyisin. Ben şöyle saklanayım.
敌人衣箱，
Açı bulursam buradan atayım ona. Bizim elemanları flanklemeye çalışabilirler. Yukarıda trenlerin orada sanki birisi var. Minimap'te öyle görünüyor. Evet. Birçok kişi varmış. Eyvah. Açıkta kaldık bir an. Ah, buradan zıplayıp çıkabilsek değil mi tutunup? Tren tarafını herhalde göz kulak olacak bizimkiler. Şu evin içinde mi? Karşıda. Aynen.
发现敌兵，
Aynen.
Sürpriz yapacaktım. Geniş çaplı ama yapamadım. Kardeşim kusura bakma, ben Skyrim seviyorum. O yüzden sana karşı bir miktar tepkiliyim.
你的衣箱来了，拿好。
Vallahi ne yaşadığımı bilmirem gibi bir durum oldu bu. Bir bomba sallayalım o tarafa.
看到了一名敌兵。
Bu piyade hala hayatta. Burayı alalım. Ufak bir frontline taarruzu gerçekleştirelim oraya. O bizi görmeden bizim ona yaklaşmamız lazım. Yere yatmış olma ihtimali çok yüksek eğer hayattaysa. Bakalım. Oo, reisim ne yaptın sen ya? Karşı takımın supportları işi biliyor arkadaşlar. Çok güzel açılara yatıyorlar. E tabi biraz benim gibi enayileri beklemeleri lazım. <laughs> Birisi gelecek de o açıya koşacak da ooo. Ölme eşeğim ölme. Tamam buradan. Okey. Sanki burası fena bir koridor gibi değil. Tank bizimmiş. Yüreğime indi bir an. Önceden Battlefield'larda, Battlefield 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun arkadaşlar.
快拿好你的衣箱。
İçimde şey enerjisi vardı böyle, gideyim C4'le, roketle vesaireyle tankları sindireyim, patlatayım enerjisi vardı ama galiba yaşlandıkça insanda o enerji kalmıyor. Yani şey diyorsun, yeterince yaptım zaten. O zaman da işte hevesli bir şekilde oynayan tank oyuncuları gelip bizi sindiriyor. O iyi değil. Bir tane daha geliyor, görmüş beni. Acaba şarjör değiştirmeseydim vurabilir miydim onu? Belki de vurabilirdim. Yeterdi çünkü mermi, fire rate'im. Eyvah. Dostum seni kaldıracağım.
嘿，你衣箱来了，快去拿好。
Ama hareket etme, tamam mı? Ne? İki kere revive puanı aldım. Buglandı oyun herhalde. EA Games helal etsin. O bir revive puanı. Hala buraya bakıyor mu? Bakıyormuş. Bu adam da beni domine etti işte. Ne yapacaksın hayat? Bizim adamı da vurdu. Doğalım B'de. Öldüğün için teşekkür ederim. FAMAS harika bir silah ya. Bayılıyorum FAMAS'a. Böyle PKP peçenektir, FAMAS'tır. Gerek Battlefield'da gerek diğer oyunlarda. Nerede bulsam bu silahları alırım arkadaşlar. Çok tatlı silahlar. We don't have anti-tanks diyor bizim eleman. Ya doğrudur. Evet, adamlar yayıla yayıla geziyorlar zırhlarıyla.
İşin ilginç yanı da tanklar tanka oynamıyor. Kafam karıştı biraz. Bu ön cephede bassak mı? Karşıya gitsek mi? Sanki yer tutmak bizim için biraz daha iyi olacak. Ama karşı takımı epey bir geride bıraktık. Aa! Aa! Hem 100 canı var. Okey. Ben vururum diye düşünmüştüm ama. Reis çöplükten tüm dünyayı koruyacak orada. Oyunu domine ettik. Bizim için önemli olan şey bu. Abicim önümden çekilin bakın. Tüm mermiler size geliyor. Ziyan oluyor. Bizim adamı kurtaramam ya. Kurtarabilir miyim?
机枪来了，快去拿好。
Why the fuck not diyelim. Güzel. Bu gece rahat uyurum. Aldınız mı onu? Çöplükteki şurada mıydı? Sağdan ateş ediyor. Okey. Bu sefer çöplüğü biz kullanalım değil mi?
机枪来了，快拿好。
<laughs> Ya yine bu adam ya. Olamaz. İğrenç herif. B tarafına yükleniyorlar. Tank mank var. En sevdiğim. Artık defibrilatörle patlatacağım. Var mı gelen giden? <laughs> O da bana bomba atmış. Çok güzel düşünce bu. Çöpü koruyan abi. Bu ölmüyor zaten. Benim Dominator'ım. Rambo. Tam bir John Rambo. Ölmemeye yemin eden adamın hikayesi.
敌军机枪被我发现了。
Abicim bak. Bir şey diyeceğim bak, senle konuşalım. Sana çay ısmarlayayım, kahve ısmarlayayım ama Allah aşkına bana sırrını anlat. Ekstra yelek mi giyiyorsun, ne yapıyorsun? Lütfen bak.
Acaba ayıp oldu deyip arada bir sen de düşsen mi? Bak hala orada, bak bak. Bizim tüm squad'a meydan okuyor adam ya. Adam 5 kişi anca öldürdük arkadaşlar.
衣箱来了，快拿好！
Böyle efsaneler de var. Savaş alanlarında kolay efsane olunmuyor. Gördüğünüz üzere.
嘿，你衣箱来了，快拿去！
Hoppa. Çık tekrar. O da bana vuruyor. Diğeri de bana geliyor. Neyse, kazandık mı kazandık. Bu işler böyledir. Sizin John Rambo'nuz var ama biz de oyunu kazandık. Bu haritayı özlemişim. Propaganda haritası her daim oynaması keyifli bir haritadır. Sizden oynayanlar varsa seviyor musunuz bu haritayı? Düşüncelerinizi eklerseniz mutlu olurum. Battlefield 4'te verimli bir Conquest maçında tamamlamış bulunuyoruz. Lütfen kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.